Bu görsel, Türk edebiyatında realizm ve naturalizm akımlarının öncülerinden olan yazar ve şair Nabizade Nazım'ın edebi dünyasını sembolik bir ağaç metaforuyla anlatmaktadır. Ana gövde, ağacın güçlü ve sağlam gövdesiyle derin kökleri, yazarın edebi eserlerinde benimsediği realist ve naturalist yaklaşımları, yani konularını gerçeğe ve bilime dayandırma anlayışını temsil eder. Karabibik, bir ana daldaki büyük, açık kitap, Türk edebiyatındaki ilk realist köy romanı olarak kabul edilen Karabibik'i simgeler. Kitabın yanında bir tarla ve bir çiftçi figürü yer alır. Bu sahneler, romanın ana teması olan köy hayatının zorluklarını ve gerçekçi tasvirlerini vurgular. Zehra, başka bir ana daldaki kitap ise, ana karakterinin kıskançlık duygusunun psikolojik analizini yapan, edebiyatımızdaki ilk psikolojik eserlerden biri olan Zehra'yı temsil eder. Kitabın yanında, hüzünlü bir kadın figürü ve kıvrılmış, solmuş bir sarmaşık bulunur. Bu semboller, romanın temel teması olan yıkıcı kıskançlık duygusunu ve psikolojik derinliği yansıtır. Diğer detaylar. Ağacın köklerine yakın yerlerde, yazarın subaylık ve bilimle ilgili geçmişine gönderme yapan küçük bir kamera ve pergel sembolleri yer alır. Bu detaylar, onun edebiyatta gözleme ve bilimsel gerçekliğe verdiği önemi gösterir. Bu görsel, Nabizade Nazım'ın eserleriyle Türk edebiyatında yeni bir yol açan, modern ve gerçekçi bir yazar olduğunu estetik bir şekilde ortaya koymaktadır.